Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir adam var yan tarafından. Yasına poli atalım. 1 vs 1. Şöyle telefon 46 derece. 35 FPS. 57. GF Install uygulamasını yüklemiştim. O şu an çalışıyor. Da yani ayarlarda 30 FPS ama. Çok da fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. Yine adam yan yana gelince kasıyor. 190 ms oynuyorum arkadaşlar, görün. Baksana bir de şey olmuyor. Adam o kadar silah çıkmadı şu an kadar. Hani tarama olsun da adam var çünkü şu ileride. Çok hızlı bir giriş oldu galiba. Olsun. 2 saat sizi bekletmek istemedim. Çok MS var. Hem de fena. Baksanıza. Niye dürbün yok ya? Bu oyunda fon müzik de var arkadaşlar. Bir tek fon müziği dinleyeceğim. Şimdi inşallah buna sarı şey gelir. Ses var. Ses güzel var. 200 bir çekeyim. Şimdi bu adam nerede? Güzel adam şey yapıyor. Aha geldim. Vallahi aldım. Kolay kolay adamı öldüremezdim ben normalde. Şöyle müziği de az bir şey açayım. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle geldim arkadaşlar. Adamlar sıkıyor. Adam değil, bot sıkıyor galiba. Abi telefon yanıyor ya resmen. Şöyle arkadaşlar. Hop, vuramadım. Arkadaşlar geldim. Bir dakika video durdurmuştum. Adam öldü. Bu değil arkadaşlar, telefon elimde yanıyor ya. Şu müziği bir tık kısayım. Ya şöyle çıkış. Şöyle 46 derece 61 FPS gördüğünüz gibi. Ya bu 61 FPS yalan iş. Bak MS de var arkadaşlar. Yukarıda şimdi 46 derece, sol tarafında 380 MS gördüğünüz gibi 291. Harbiden MS var. Şöyle nerede grafikler? Yüksek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dengeli yüksek. HD yüksek, HDR yok. Değişik bir şey. Neyse devam edelim oyunumuza. Bunların lootuna bakmak istemiyorum. Ya da bakayım ya. Yine 3-5 bir şey çıkıyor.
Loot'a tıklıyorum. Bir saniye sonra alıyor. Şu MS işi çok kötü arkadaşlar vallahi. Çok fazla MS'im var. Bu hiç hoş değil. Nerede bu araba? Heh, tamam. Şöyle şimdi gidelim. İnşallah bir yere çarpmayız. 170 MS'imiz var. Vallahi hiç öyle yok arkadaşlar. Az önce bir video paylaştım. Hatta paylaşılıyor şu anda. Onda birinci olmuştum. Leşimi yaptım. 3 el oynadım. Ortasındaki yani ikinci el güzeldi. Sonuncu elde de değişik bir olay yaşandı. Ama güzeldi. Güzel kötü fark etmiyor. Ben nasıl olsa paylaşırım. Motor mu alsaydım ya, çok hızlı. Neyse. Arkadaşlar bu aracın en sevdiğim yönü birden böyle kaçabiliyorsun. Adamlar geliyor ya. Bakın arkadan falan ya da yandan geliyor. Bastır böyle kaçabiliyor. Ama çok hızlı gitmiyor böyle. Yani tek turboyu kullanınca. Şöyle bir dakika. Geldim. Şimdi biz nereye gidelim? Tılsımları toplayamadık. Aslında ben niye böyle bir olay oldu? Ben ejderhayı açarım diye düşündüm. Hepsini attım. Sadece lootumu yaptım çıktım. Vallahi şu an aklıma daha yeni geliyor. Neyse yapacak bir şey yok. Çünkü ne lan bunun ismi? Toki mi? Aynen. Toki'nin Toki tepesine gideyim bakayım. Ve direkt Toki'ye basma atayım. Tabii şu pingle oynayabilirsem tabii. Bakayım adam falan var mı? Az yok gibi ya. Yok arkadaşlar ya, boşu boşuna ölmeyin bari. Hiç kimse acaba şey açmıyor mu? Sarı ejderhayı açmıyor mu acaba? Merkezdeki arkadaşlarım, şurada bir araç var gibi. Yoksa ne? Ev miymiş lan bu acaba?
Allah Allah. Neyse yanlış görmüşüm. Sıkıntı yok. Sırf turbo var diye bu arabada geziyorum, yoksa gezmem. Hızlı değil çünkü. Böyle 6 saniyede bir turboyu kullanacağım da öyle. 6 mı 7 saniye kaçsa. Bakayım. 7 saniye. Müziği değiştirmem lazım böyle. Hoppa bas. İşte tam bu burada işe yarıyor bu. Da MS olmazsa Allah. Ne oluyor? Arkadaşlar bu da canavar kamyon gibi küçük bir şeylere böyle normal buggy olsa falan Oğaz olsa takılır. O takılmıyor. Bir de turboyu kullanıyor ya. O an çıkabiliyor, çıkmayacak durumda olsa bile. Yani turbosu olmasa fazla bir kullanılacak bir araba değildi. Harbiden. Bak mesela ben burada kaldım. Bas turboyu. Bir de full bot öldürüyorum ben. Böyle yorumlarda falan derseniz yarın bir gün. Abi full bot öldürdüm diye. Benim suçum yok kardeş. Aslında var. Herkes tekrar açtı. Normalde 4 vs 1 oynamayı düşünüyordum. Olmadı. Sıkıldım bundan ya. Şunu şöyle toplayayım bari. Topla. Hızlıca hızlıca gezeyim de adamları dağıtmayayım. Bir iki diş çakısayım. Arkadaşlar ben normalde PUBG'yi... Aha. Vallahi adam. Böyle son ses oynamazdım. Harbiden böyle yarıdan az kullanırım. %30 kadar ses kullanırdım. Ne oldu lan böyle? Çok değişik bir olay oldu. Neyse hiç gerek yok. Lan MS. Şuna bak şuna. Vallahi fena MS var arkadaşlar. Az önce o kadar yoktu. Vardı da. Baksana ya arabaya.
O ne? Adam harbiden kafasız. Bilmiyor ki ben onu öldüreceğim şimdi. Büyük konuşmayayım da ölürüm ölürüm. Manyağa bak, ölmüyor. Ölümsüz çıktı mübarek. Şuna bak. Arkadaşlar şu sarı şeyden bulursam bir bug deneyeceğim. Hala bulamadım. Bunun da yok. Bu da niye yok ya? Dur şunu ben de alayım. Şimdi bir daha hakemi elimde dursun. Şu ileriki köprüden geçeceğim ya. Burayı vazgeçtim şimdi. Ya Rabbim bu ne? Oğlum bunlar ne yapıyor böyle manyaklar? Korktum var ya, yemin ederim korktum. Adam birdenbire öyle sıktı, telefon titredi. Oha. Ben buraya kadar vurmadım ki, tam buradan geçtiği anda bayılması gerekiyor. Yani ölmesi gerekiyordu. Ya Rabbim. Bir de bunu ben kullanayım ya. Neredeydi o? Ben şimdi arabaya yeniden binip gideceğim anda mavi şey kullanırsa delireceğim. Şuna bak. Oyunun hatasına bakın. Bulmamış. Kesin yine biri sıkacak. Aha vallahi işaret şey yaptılar. Hangi erkek acaba? Kesin pusucu Victor Reis'ten biri. 95 tarafında sıkıntı yok ama. Arkadaşlar her şey bende. Sağ tarafta ileride drop var. Onu unutmamak lazım. Şu oyun sesini iki diş kısayım.
Nerede bu drop? Lan lan lan. Oha, pinge bak. Şu drop'u alamayacağım. Yakıt da bitecek. Bir şuraya yakıt doldurayım. Bence boş ver yakıtı. Değil mi? Drop'u alsam yeter. Bu fişek ne ara indi? Ben mi görmedim yoksa fişeği? Uçağı. Harbiden. Oyun çok fena kasıyor arkadaşlar. Gitme ya, ben buraya kadar geldim. Direkt böyle sıkıyorum arkadaşlar gelsin diye. 2 saat peşinden kovalamam lazım. Vallahi yedi. Allah belasını. Korktum lan. Ya Rabbim. Lan oyun. Arkadaşlar çok mükemmel kaçtım değil mi? Ya abi ya, kaçamadım ki. Arkadaşlar vallahi çok fena ping var ha, görüyorsunuz zaten. Ping'den de kaçılmıyor, takıldım bir yerlere. Bir kere de 3-4 defa takıldım da. Hızlıca geçtim takıldım yerden. Adama sıkamadım zaten hiç. Ben çok moralimi bozdu. Neyse olsun, sıkıntı yok. Ben yine eğlendim gibi bir şey. Güzeldi.
Mahalle, familya, 34 çete. Varoşlar, varoşlar hükmedecek şehre. Diyeceksin bana maşallah, evet sonra da konuşacaksın arkamdan.
En kırıldı da yaşandı bebek salaklar düşmez yakamdan.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pingden oynayamıyorum ya. Çok MS var. Sonra yine oynarız. Yani izlersiniz videomu. Görüşmek üzere. Videoma beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.